Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. beş yüz liralık mini minnacık bir kasayla geldik. Ve Piggy Bank Bills oynayacağız. Amacımız güzel bir kazanç elde etmek. Yani en azından yatırdığımızdan fazlasını almak. Sizler de keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. Klasik bir otuz turbo başlangıcımızı yaptık. Ufak ufak artıra artıra gideceğiz. Alabildiğimiz kadar riskler almaya çalışacağız. Ve kazancımızı katlamayı deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. elli kuruş verdi ya. Sizler de keyifler nasıl? Kazançlar yerindedir. Umuyorum ki. Bu aralar Telegram'dan güzel kazançlar geliyor. Sizler de kazançlarınızı varsa replayleri gönderin gelsin arkadaşlar Telegram'dan. Telegram linkimiz yorumlar kısmında sabittir. Bilginiz olsun. Ayrıca oynadığımız sitelerde yorumlara sabitlenmiş durumda. Hop elli kuruş geldi. Güzel. Hadi bakalım neler olacak. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle bir oyuna girsek aslında hiç fena olmaz ama şansımızı deniyoruz. Free Games. Bu oyunda satın alım yok arkadaşlar. Ama arada şu yüz x'ler, elli x'ler, yüz elli x'ler, iki tane yüz x'ler falan patlayabiliyor. Ara ödemeleri genellikle tatmin edici düzeyde oluyor ama bugün sanki birazcık ödeyecek gibi durmuyor. Yine de şansımızı deniyoruz. Küçük kasaların zaten dezavantajı da bu. Yani, e, çok fazla risk alamıyorsun, çok fazla deneyemiyorsun. İşte atıyorum hani bir iki bin üç bin lira olduğu zaman kasan yirmi liralara otuz liralara çıkabiliyorsun ama yani dört yüz beş yüz liralık kasalarda yirmi liraya çıkarsan ve o esnada gelmezse anında kasayı kaptırmış oluyorsun. O da hoş değil. O tarz riskler her zaman tutmayabiliyor. Bakalım. Bu oyunu seviyorum. Nedendir bilmiyorum ama birazcık eğlenceli geliyor, birazcık tatlı geliyor. Hop. Hadi. Geldim bir şey. Bir şey geliyor. Free Games. Güzel. Girdik oyuna. Gayet güzel. Gayet güzel. Hadi başlamıyor mu? Ha, dokunmamız lazımmış. Pardon. iki x, bin x. Ay, bin x. Bir bin x gelse çok tatlı olur.
yüz x de olur. elli de olur. yirmi de olur. beş geldi. Yetersiz. Toplamda on x'i bile göremedik. Bir elli x patlat be. iki x geldi. on dokuz lira. Oy. Hadi. Çok bin x düştü ekrana ama karşılığı gelmiyor. Aga be. Son spin. Bir şey öde ya. beş x geldi. O kadar. Aga be. Çok düşük ödedi ya. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Genellikle böyle bu kadar düşük ödedikten sonra arka arkaya oyuna girebiliyor ama çok da aykırı riskler almak istemiyorum. O yüzden birazcık sakin gitmeye devam mı etsem acaba diyorum. Şöyle bari bir dört liradan bir on spin atalım. Back to back yapar da kendi kendine oyuna girerse arkasından hemen ya da güzel bir ödeme yaparsa yüz x falan. dört yüz lira da gelsin en azından dedim. O da gelmedi. Ara ödeme bile yapmadı. sıfır yirmi beş. bir lira ödedi. yirmi lira ödedi. Bir yirmi daha. Hadi böyle böyle güzel şeyler olacak gibi ama. iki x. Şöyle bir altı liraya çıkalım. Oyun sanki açıldı gibi ama. Yani çok da hop bir beş. beş buçuk x. Hop bir sıfır yirmi beş daha. Ya bu ne? Hadi bakalım. Gönder gelsin. Domuzçuklar. Bir free spin alabilir miyiz? Hop beş x güzel. otuz lira daha aldık. Hop sıfır yirmi beş güzel. Şöyle sekize çıkalım artık. Hadi bir elli x falan gelirse çok tatlı olur ha. Ya da yüz. yüz x gönderir misin rica etsem? iki x değil de. bir x. bir x de. Çok saçma. Hadi be. Canım benim. Öde bir şeyler. Bence güzel şeyler ödeme potansiyelin var senin.
sıfır yirmi beş. üç yüz doksana düştük. Şöyle bir on liradan bir on spin sallayalım. Turbo. iki buçuk. Bir iki buçuk daha. on beş daha. yetmiş geldi. elli geldi. Bir de oyuna girerse yirmi beş geldi. Gelmedi. Bir beş tur daha. dört yüze geri geldik. Şöyle ben birazcık risk katsayısını artırıp on altı lira. otuz iki geldi. dört geldi. otuz iki geldi. seksen geldi. sekiz geldi. Hadi. Gene olduğumuz yerdeyiz ya. on sekiz. Hadi daha fazla artırırsam patlayacağız. Bir şeyler ödemen lazım yani. Oy, bu on spinde hiçbir şey ödemeyecek sanki. Hakikaten be, ödemedi. yirmi lira. Girer mi la oyuna? Hadi. Büyük risk, büyük kazanç. Risk yoksa kazanç da yok diyoruz. Ve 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 patladık. Ay ay. Bu da son on liramız olsun. Kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Maalesef çok hızlı bitirdik. Çok hızlı patlattık kendimizi. Sizler böyle yapmayın. Dediğim gibi hani küçük kasalarda çok yüksek riskler alınmıyor maalesef. beş yüz liralık kasayla yapabileceğim maksimum riski aldım ve katlamaya çalıştım. Başaramadım. Umarım sizler kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.